Arkadaşlar selam. Bir önceki videonun yorumlarında gördüğüm kadarıyla daha fazla antivirüs atlatma içeriği istemişsiniz. Bu yüzden size dört farklı antivirüs atlatma aracı göstereceğim. Hepsinin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer benimle beraber videoda kurulumunu yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle ilk bahsedeceğim araç Chimera. PowerShell scriptlerimizi obfuscate ediyor. Bu ne demek oluyor? Yani aslında şifreliyor. Bu sayede de antivirüse yakalanmamış oluyoruz. Kod diyelim. Buradaki kod kısmından kopyalayalım. Terminal açalım. Bunun içerisine git clone deyip GitHub linkini yapıştıralım. C D Chimera diyelim. Change moderation artı x chimera nokta sh diyelim. Chimera nokta sh'ı çalıştıralım. Yardım sayfasının içerisinde örnek bir kullanımı mevcut. Tire tire file komutuyla PowerShell dosyamızı belirteceğiz. Tire tire all diyerek aşağıda göstermiş olduğu bütün obfuscate adımlarını uygulayacak. Tire tire output diyerek de kaydedileceği yeri göstereceğiz. Chimera'nın içerisinde C D shells diye bir dizin var. Bu dizinin içerisinde kullanabileceğimiz PowerShell scriptlerimiz mevcut. Hemen bir tanesini açalım. Şu anda bu PowerShell dosyasını alıp virüs programına tanıtalım bakalım. Çıkan sonuçlarda yalnızca dört tane antivirüste bir problem çıkmadı. Şimdi Chimera ile bu PowerShell'i obfuscate edip tekrar yükleyelim. Chimera nokta sh file shells invoke PowerShell T C P nokta P S bir dedim. Tire all dedim. Tire output root antivirüs evasion Chimera abone ol nokta P S bir diyelim. Sol taraftaki bizim asıl orijinal PowerShell scriptimiz, sağ taraftaki ise obfuscate edilmiş hali. Yani obfuscate'in ne demek olduğunu artık anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Antivirüs bunun içerisindeki PowerShell T C P yazısını gördüğü anda direkt olarak bunu işaretleyecek. Bu kodun içerisinde herhangi bir yerde PowerShell T C P bulunmadığı için, yani yapışık bir şekilde bulunmadığı için antivirüs buna çok yüksek ihtimalle ötmeyecektir. Hemen tekrar deneyelim. İki tanesi hariç hepsini geçtik. Zaten dört tanesi ilk haliyle bile umursamadı. Onlar yüksek ihtimalle Linux tabanlı işletim sistemlerinde çalışan antivirüsler. Ancak onun dışında Kaspersky ve Sophos dışında hepsini atlattık. Chimera'nın kullanımıyla alakalı daha fazla detaya inmek isterseniz de kendi GitHub'ında bulunan usage ve readme kısımlarından faydalanabilirsiniz. Şimdi ikinci uygulamamıza geçiyoruz. Shelter aslında M S F Venom'un otomatize çalışan bir hali, arayüzlü çalışan bir hali. Hemen onu da gösterelim. Apt get install shelter diyerek sisteminize yükleyebilirsiniz. Shelter diyerek çalıştırıyoruz ve bize yeni bir terminal açıyor. Otomatik modu seçiyorum. A yazdım, enter'a bastım. Bizden hedef dosya istiyor. Hemen rar install diyelim. Rar dosyasını. Rar dosyası üzerinden göster.
Yanlışlıkla WinRAR'ı satın alan ilk insan olacaktım. Bir saniye. Download WinRAR diyelim. otuz iki bit olanını indirelim. Rar nokta exe olarak kaydedelim. Ve buraya aynı input'u verelim. Stealth modun ne olduğunu bilmiyoruz. Hemen H'ye basıyoruz. Help yani yardım. Stealth diyor, insan faktörünü ele alır. Eğer backdoor kullanmayacaksan bunu geçebilirsin. Buna ihtiyacın yok. Backdoor kullanmak istiyoruz. Yani biz sürekli olarak belki de bu sisteme girip çıkmak istiyoruz. Yes diyelim. Daha sonrasında bizden bir adet payload kullanmamızı istiyor. Hazır payload'ımız varsa C'yi seçeceğiz. Eğer listelediği payloadlardan kullanmak istiyorsak L'yi seçeceğiz. Ben listelediği payloadlardan kullanmak istiyorum. Listeden seçelim. Hangi payload istiyoruz? Meterpreter T C P olsun. Bir seçelim. Enter diyelim. Localhost'umuzu seçelim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır on üç diyelim. Lokal portumuz her zamanki gibi dört yüz kırk üç olsun. Shelter'da obfuscate işlemi gerçekleştiriyor. Kendi içerisinde belli başlı ayarlarını yapıyor. Daha sonrasında da injection verified dediyse, her şey hazırsa Enter'a basıp uygulama kendisini kapatıyor. Hemen dosyamızı kontrol edelim. Rar exe, rar dosyasını yükleyelim ve shelter bir çoğunu atlatamamış. Bir başka araç Veil. Hemen onun da yüklemesini yapalım. Linkini yine açıklama kısmına bırakacağım. Hemen clone diyelim ve Veil'i buraya yükleyelim. Ayrıca Kali Linux içerisinde apt-get install veil y diyerek Kali Linux repository'sinden yükleyebiliriz. Veil'i kurmak ister misin diyor. Yes diyelim. Veil diyelim tekrardan. Available tools diyor. Biz evasion'ı kullanacağız. yüz bir diyelim. kırk bir payload varmış içerisinde. List diyelim. Available payload'ları bize göstersin. Yine aynı şekilde PowerShell dosyası yükleyelim. Reverse T C P. Use diyelim. Tamamdır. Set localhost diyelim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır on üç diyelim. Kendi I P'mi veriyorum. Set local port diyorum. dört yüz kırk üç diyorum. Generate diyelim. Payload'ımızın ismini soruyor. Payload'ımızın ismine diyelim ki lütfen Kaspersky yakalamasın. Var lib veil output dosyamız burada. Hemen şuradan move diyelim. Bunu alalım, buraya koyalım. L S lütfen Kaspersky yakalamasın nokta bat. Bat şeklinde oluşturmuş virüsümüzü. Ve Kaspersky yine yakaladı. <laughs> Buradaki virüs programları bunu neden yakalıyor, nasıl yakalıyor diye soracak olursanız bizim kullandığımız bu, bu tarz araçlar genellikle sık sık güncellenmiyorlar. Fakat antivirüsler bu tarz hani VirüsTotal gibi olsun, belli başlı böyle rapor gönderen siteler sayesinde kendi imzalarınız, kendi sintekslerini sürekli güncelliyorlar. Sürekli kendi güvenlik önlemlerini artırıyorlar. Bu yüzden bu tarz mesela Veil gibi, Chimera gibi, Unicorn gibi, Shelter gibi bilindik araçlar kullanıp bunların yöntemleriyle hazırladığımız payloadları virüs programlarından geçiremeyebiliyoruz. Daha az bilindik programlarla veyahut Kendiniz programlar yazarak garanti bir şekilde antivirüs yazılımlarını geçebilirsiniz. Ben burada yalnızca sizlere C T F'lerinizde alternatif olarak kullanabileceğiniz dört adet araç gösterdim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Bye bye.